Arkadaşlar.
Bu videoda ablam beni yönetecek arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Gerçekten bence çok benim için yorucu bir video olacak. Çünkü ablam benim paramı da sıfırlayabilir, elmasımı da sıfırlayabilir. Çünkü ben e, yüz elmas yapıp kendime
Hayır, elmasını sıfırlamayacağım.
e, kendim yüz elmas yapıp arkadaşlar sürpriz kutu açmak istiyorum.
Evet. Ay.
Ablacığım şimdi telefonumu sana vereyim.
Tamam. Ben
Arkadaşlar değişiyor. Evet al bakayım abla.
evet.
Şu an ablam da arkadaşlar.
Ver bunu. Evet, şu an telefon bende.
Evet ablamın telefonu da bende arkadaşlar.
İlk önce kombinimi değiştireceğim.
Hayır ya lütfen.
Hayır, hayır, bir dakika.
Ya lütfen. Arkadaşlar şu anda ablam kombini giyiyor.
<laughs> Şimdi altı gideyim bir bakayım.
Ne giyeceksin bakayım? Ee, en çirkin yüzlerden koyma ya lütfen.
Tamam. Ben bu yüzü hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar bunu mu?
Evet.
Güzel ya bu.
Ben hiç sevmiyorum yani üzüm.
Saçım zaten az arkadaşlar.
Hayır, saçını değiştireceğim. Çok güzel yapacağım.
Güzel mi yapacaksın? Bu ne ya? Abla bu ne?
Hayır, bir dakika. Daha konuşma sana.
Kardeş.
Neyse, sana saçından da kayıyorum ama elbiseni hiç kaymayacağım. Ya da bu yapacağım ya.
Ah ya evet evet. Çünkü bu videonun anlamı bu arkadaşlar.
Yok bu.
Kötü bir şey değil.
Bunu hiç sevmiyorsun. Hmm, elbiseye bakayım.
Evet. Ee, ne yapacaksın? Üstü.
Bir dakika bir bakayım.
Hayır para harcama.
Bu da kakalı.
Lütfen lütfen abla ya lütfen abla.
Tamam tamam.
Üf, tam itiraz yapmayacağım artık, ne yaparsan yap arkadaşlar. Ablam beni sanırım bu videoda paramı sıfırlayacak.
Sıfırlamayacağım.
Evet istersen sen ne yaparsan yap.
Şunu alabilir miyim? Alacağım bunu.
Ya arkadaşlar ya.
Bir dakika.
Ablamın şu an telefonu bende arkadaşlar. Tabii ben ablama hiçbir şey yapamam.
Evet. Abla bir şey aldım.
Bir dakika bu ne? Ab, abla bir dakika. Kardeşim bu ne?
Kombini değişiyorum şu an biraz.
İnanmıyorum. <laughs> Bu ne?
Bir sana, bir bana bak, bir sana bak. Hı.
Uf.
İzin dışı yapacağım.
Ne? Bu mu? Iy, abla bu ne ama ya lütfen.
Ya da bir dakika sana kıyıyorum.
Ya tatlış ponçik. Ponçik yüz yaptı abla. Bana.
Bunu yapacağım. Ondan sonra ne yapayım?
Alt seçiyorsun.
Evet, alt seçeceğim.
Alt.
Altımız bu olsun mu acaba?
Uf, bilmiyorum artık fark etmez çünkü senin elinde.
Evet, şu an benim elimde.
Bana hiçbir şey fark etmez arkadaşlar. Ben ablama hiçbir şey yapamıyorum telefonu bende de olsa arkadaşlar. Çünkü bugün ablam bana her şey yapıyor. Evet.
Evet.
Başlayalım.
Şimdi işte şapkadayım şu an.
Yaptın mı? Tamam.
Şapkanı bu yapacağım. Ya da yok.
Yani arkadaşlar ablam o kadar da kötü yapmadı aslında. İyisin. Yoksa ben olsaydım sen neler yaptırdım ama.
Nasıl? Hayır, asla.
iki bin paramı harcamış. Ne, ne aldın?
Güzel yaptım. Şey, o kaka şeyinden.
Ya abla ya. <laughs> Neyse.
Şu ayakkabı iyi ya. Güzel güzel. Gözlük.
Gözlük olsun. Ay çok tatlı oldu.
Ya abla sen bana yani bu ne ya, renkli gökkuşağına döndük ya. Çok çirkin bir şey yapıyorsun şu an.
Hmm, acaba ne Evet.
Evet arkadaşlar yaptı. Uf arkadaşlar.
Bence çok güzel olduk.
Evet şimdi ne yapacaksın abliş?
Şimdi ise hadi bakalım gel bakayım gel bakayım.
Arkadaşlar inşallah kötü bir fotoğraf çekilmez. Abla buradan tutma.
Hadi bakalım.
Aa gittin mi sen?
Evet gittim, buradayım.
Geliyorum.
Hadi.
Şu an abla neredesin?
Ben buradayım.
Tamam ben de geliyorum. Bu arada burada arkadaşlar admin, admin diye birisi var. Admin normalde. Bu arada burası, buraya bir şey gelecek.
Evet. Evet bir şey gelecek böyle bantlanmış.
Bu arada arkadaşlar kaç zamandır P K X D videoları atmıyordum. Şerif arkadaşımız istiyordu.
Evet.
Attım. Allah düşecektik.
Düşeyim mi?
Abla hayır düşür, düşürtme düş.
Bir dakika peslimi değiştireceğim.
Hii, ben düştüm arkadaşlar. Ablamı düşürecekken.
Çabuk buraya gel. Çabuk seni çabuk.
Tamam geliyorum. Ablam hiç çıkartmaları açmıyorsun. Neden?
Çünkü çıkartmak istemiyorum, evet.
Üşeniyorsun. Üşeniyor ya abla.
Şimdi ise pestimi değiştireceğim.
Tamam değiştir bakalım.
Hmm, bir dakika.
Pet eşyaları elmaslı mı? Çoğu elmaslı açıkçası arkadaşlar.
Ay çok tatlı. Yiyeceğim şimdi.
Bu arada eğer koyabilirsem açıklamaya P K X D kanalları link koyarım.
Bu yapacağım.
Ee, ya da o kanalların videolarının bazılarını koyarım. Oradan abone olabilirsiniz.
Abla ismini değiştireceğim.
İsim değiştirmek olmuyor ki.
Ya neden?
Olmuyor. Bir dakika.
Tamam o zaman. Şimdi şapkanı değiştireceğim.
Ne?
Şapkanı.
Tamam. Kulaklık, şapka falan işte.
Bakayım neler varmış burada.
Hiç itiraz etmiyorum.
Ay bu çok güzel.
Ay ne tatlıymış. Şaka arkadaşlar, neye benziyor ya öyle. Abla paramı harcama, böyle hiç şey eğlencesi olmuyor.
Tamam.
Paramı harca. Tamam. Ama elmas harca, harcama lütfen.
Ha bir dakika.
Ben onlarla bazı bir şeyler yapacaktım.
Hmm, tamam. Tamam.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Tamam geliyorum.
En kötüsünü yaptım.
Abla yukarıya çık.
Yukarıya mı çıkayım? Tamam. Ama çıkmıyorum.
Ee, o zaman hadi gel şeye. Hmm, telefondan.
Evlere mi? Heh.
Aa, istersen evlere gidelim. Hiç evlere gitmedik.
Evet, evlere gidelim. Abla evini değişeceğim.
Benim evim bu. Senin evin nerede bir dakika? Yani benim evim nerede bir dakika? Bak bulacağım. Abla girme, abla girme.
Tamam.
Heh buldum arkadaşlar benim evimi yani.
Ben senin kombini değiştirdim. Çok da şey yapamadım yani. Benim gözüme çok da böyle çirkin gelemedi.
Kötü gelmedi.
Evet.
Bu arada arkadaşlar benim evim altın. İçi sarı çünkü altına yakın onu bulmuştum, bilmiştim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Ya insanlar ev, evime geliyor. Diyecekler ki bu evin sahibi muhtemelen çok güzel bir insandır. Bu ne çirkine benziyorum. Aa, bu arada kapak fotoğrafı e, birazdan çekiniriz arkadaşlar.
Tamam, çekiniriz çekiniriz. Çok kötü yapacağım şu an seni.
Ay evet. Hadi.
Ya bakmasana lütfen.
Tamam, bakmayacağım. Arkadaşlar o zaman ben ablamın telefonunda bir şeyler yapayım.
Yap. Ama paramı harcama sakın.
Hmm. Ya paranı harcayamam ki zaten. Bu videoda öyle bir şey var arkadaşlar.
Sakın ha.
Paramı harcayamıyorum. Yani ablamın parasını harcayamam arkadaşlar.
Evet.
Uf. Ben şu an dans ediyorum arkadaşlar. Sesi geliyor mu?
Hayır, ses gelmiyor.
Ben şöyle sesini artırayım kendiminkinin. Bakın. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Ses çok güzel geliyor.
Şöyle. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet.
Abla yine çok güzel yaptım.
Bakayım. Ya çok tatlı yapmışsın. Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi evini değiştireceğim.
Ya lütfen o minik evimi koyma. Sonra çok çirkin olur o.
Tamam.
Şimdi abla evimi değiştiriyor.
Bunu koydum.
<laughs> En sevmediğim evi koydun sen de koya koya arkadaşlar.
Çok kötü. Ben evin içine girdim şu an.
Tamam ben de gideyim o zaman çünkü videoda malum ben de görüneyim arkadaşlar.
Bakalım. Abla neredesin sen?
Abla sen de çok geç açıldı. Hı, açıldı.
Evet, ben de çok gecikiyorum. Gel bakayım.
Merhaba.
Gel bakayım abla, gel bakayım.
Beni görüyor musunuz arkadaşlar?
Seni evinden atacağım.
Hayır hayır ya hayır. Ben bu evi çok eziyetlerle yaptım abla.
Bak diyorsun ki kötü.
Lütfen lütfen lütfen. Hayır arkadaşlar. Ya eve girmeye çalışıyorum.
Çalışma artık.
Olmuyor. Arkadaşlar abla ne yaptın ya? Uf, zaten param ve elmasım da az. Uf arkadaşlar. <laughs>
Hadi bakalım.
Hayır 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 abla.
Abla gidebilirsin.
Tamam gidiyorum. Acaba ne, ne yapmış?
Gelip eve yoklayabilirsin yani böyle.
Bakacağım böyle bakacağım.
Çok güzel yaptım arkadaşlar.
Ya ne güzel ya. Bu bütün bazı eşyalar. <gasps> Buradaki eşyaları kaldırmış.
Hala sen o yeri görmedin.
Nereye kal?
Başka yerleri de kaldırdım.
Koridor? Bir dakika. Burada kaldırdım mı? Yok.
Hayır, yatak odasını kaldırdım.
Burası mı?
Yatak odası diyorum, yatak odası.
Yatak odası. Evet, görüyor musun şu an beni sen?
Evet, sen seni göremiyorum.
Gel. Yatak odası neresi göstersene.
Gelsene.
<gasps> Burası mı?
Evet.
Abla ya. <laughs> Arkadaşlar kardeşim görüyorsunuz bana ne yapıyor. Çıkardı yine evden beni.
<laughs> Çıkarttım seni evden.
Öf, yine evden attı.
Bir dakika.
Neyse arkadaşlar. Fotoğraf çekineyim hadi.
Hadi sen çekinebilirsin.
Hop. Ablam için bir ablamın yığın içine fotoğraf.
Çok güzel çıktı. Evet. Share on feet. Hadi. İnce şey olmuyor ki.
Lütfen evine bakma şu an.
Bakmayacağım. Zaten bu foto çekiniyorum. Evet, çıktım fotodan. Arkadaşlar ne yapsak, ne dersiniz? Bu videonun ablama karşılığı da gelecek bir ay falan sonra arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O zaman ben ablama neler yaptıracağım.
Hayır gelmeyecek. Gelmeyecek.
Yaptıracağım.
Arkadaşlar gelmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Yapacağım abla. Sana da öyle o kadar şeyler yapacağım ki paranı harcayacağım, elmasını. Tabi o zamana kadar lütfen elmasını ve paranı iyi sakla şekerim. <laughs> Evet hadi ya abla lütfen kardeşim.
İşte saklı. Tamam ya, bir dakika.
Çabuk ol. Evet, bu evin karşısında hiçbir şey yok.
Bir şey yapabilirim.
Maalesef. Ne yapıyorsun abla? <gasps> Cadılar Bayramı şey ama bu eve olmaz ki ya. Of arkadaşlar.
Oldu işte.
Abla hadi çık evimden.
Abla gelebilirsin. Tamam.
Evden çık.
Tamam bir dakika çıkıyorum. Ben çıktım evinden.
Evet, seni bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet.
Geldim. Abla şimdi gel.
Abla parti yapalım mı?
Evet yapalım. Nerede yapalım?
Hayır, evde yapıyoruz. Ablam şu an parti yapmayı bilmiyor. Ben öyle diyeyim ablacığım.
Tamam.
Bak, şimdi şu telefona basıyorsun. Partiye giriyorsun arkadaşlar.
Ha ben oradan biliyorum.
Kendi partini oluştur.
Ben kostümümü değiştireceğim ama.
Evet, al bakalım. Şimdi parti yapıyor arkadaşlar. Ben de partiye giriyorum şu anda.
Tamam gir abla, hadi bakalım.
Bakın. Giriyorum.
Parti yapıyorum.
Ya bir yerde yapsaydık ya parti çok iyi olur.
Ay evet.
Neyse önemli değil arkadaşlar. Ama sen bana kötü şeyler yapmıyorsun ki.
Tamam şimdi geliyorum kıyafetimi değişmeye.
Tamam ama lütfen insan, lütfen insanlar beni görmesin arkadaşlar.
Tamam hiçbir şey görmeyecekler zaten. Duygulanma hiçbir şey kalma.
Evet, ben de abluşlarla fotoğraf çekineyim o zaman.
Şu an gerçekten çok iyi. Zaten sen bu saça bayılmıyorsun. İğrenç bir saç.
Evet.
Parti için eh diyebiliriz.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi sen şu an?
Kıyafetini değiştiriyorum.
Kıyafet mi? Ya abla fotoğrafa bak, çok tatlış.
Evet güzel oldu.
Çok.
Ay ayağım kırıldı ya burada durmaktan.
Evet. Ablacığım yapmadım ya.
Hayır yaptım. Az kaldı bir dakika.
Hı.
Yaptım. İşte çok tatlı olduk.
Şöyle
Nasıl olduk?
Bilmiyorum ki. Bakayım bir dakika abla.
Bakabilir misin?
Ee, güzel olmuş yani. Ablam o kadar da kötü değil. Yani ablam bana hiç kötü şeyler yaptı mı? Yapmadı. Videoyu bitirelim mi abla?
Evet, bitirelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun son.
Hayır, bitirmeyelim.
Neden?
Hayır, bitirmeyelim. Bir iki dakika bekleyelim.
Bitirelim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Hmm. Like atmayı unutmayın.
yorum yazmayı unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.